How are you?
Beden dili yalan söylemez ama diplomasi bazen çok şey saklar. Biz de bu kez yapay zekaya sorduk, Erdoğan mı baskın, Macron mu geride? Sonuç açık ve net. Bu bir güç savaşıydı. İlk an Erdoğan yere sağlam basıyor, çenesi yukarıda, omuzları açık, tokalaşmada eli üstte ve teması o başlatıyor. Bu doğrudan ben liderim mesajı. Ama asıl ilginç olan Macron'un o an gözlerini kaçırması. Bir lider başka bir liderin göz temasından kaçıyorsa bu bir şeylerin ters gittiğini gösterir. Erdoğan konuşurken Macron hafifçe başını sallıyor ama dudaklarını ısırıyor. Bu bedensel bir kontrol mekanizması. Yani Macron o an aslında rahatsız ama bunu diplomatik gülümsemeyle gizlemeye çalışıyor. Yapay zeka bu tepkiyi baskı altında kalma olarak işaretliyor. Bir başka an, Macron'un elini cebine götürüp hızla geri çekmesi. Yani kontrolü kaybettiğini fark edip hemen düzeltmeye çalışması. Beden bunu otomatik yapar, farkında bile olmaz. Ayak duruşları yine çok net. Erdoğan sabit, dengeli ve merkeze odaklı. Macron'un sağ ayağı dışa dönük. Bu, bulunduğu alandan uzaklaşma eğilimini gösteriyor. Bilinçaltı kaçış sinyali. Yani sadece diplomatik cümlelerle değil, vücutlarıyla da bir mesaj savaşı veriyorlar. Ve bu savaşı yapay zekaya göre Erdoğan açık farkla kazanıyor. Sadece duruşuyla bile baskın taraf olduğunu gösteriyor. Peki sence Macron gerçekten rahatsız mıydı yoksa bu stratejik bir düşük profil miydi? Yorumlara yaz, beğen, abone ol.